Tamam, haberimiz var, şu an oradayım. Orada.
Habertürk'e kim verecek?
Ben sağlayayım abi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Bugün biz buradayız. 1926'da Barla'da olduğumuz gibi 1989'da ilk Aczmendi dergahını açtığımız kadar şevk ve heyecanla hizmetimizin başındayız. Elhamdülillah. Baharına eriştiğimiz 28 Şubat'ın zulüm ve ifsatları neticesinde ahları geride bırakmış, derin bir oh ile yüzümüz ak, başımız dik bir vaziyette ilan edip haykırıyoruz ki bizler hakkı uğrunda ölümü göze almış muhabbet fedaileriyiz. Oyuna gireriz. Lakin oyuna gelmeyiz.
Evet, hakkımız için 2 yıl ile 32 yıl arasında hüküm giydiğimiz halde hakkımızı aramaktan geri durmadığımıza bu memleketin karakolları, emniyetleri, DGM'leri, cezaevleri, kabirleri şahit midir? Şahittir. Bedelini İskilipli Atıf ve Bediüzzaman misal ödeyerek hakkımızı bedeli mukabilinde teslim aldığımıza teklifi dahi suç olan devrim kanunlarını iptal ettirdiğimiz delil midir? Delildir. Ve bugün dünya halkları kıyafetle ilgili yaşadıkları baskıları Aczmendi kararına emsal göstererek Fransa misal ülkeleri AİHM'e şikayet etmekle bizleri hürriyet mücadelesinde dünyaya numune-i imtisal gösteriyorlar mı? Evet. Tüm bunlara rağmen oyuna geldiniz, zarar verdiniz diyenlere cevabımız, Silivri oradaysa arşın burada, ölçüp de bakmak lazım. Az bir izan, küçük bir mizan, zerre miktar bir vicdan bunu ilan ve ikrar eder. Bunun aksini iddia edenler, kahraman savcılarımıza ve emniyet mensuplarına haksızlık ederler. Bu münasebetle baharına eriştiğimiz 28 Şubat'ınızı buradan tebrik ederiz. Ve az bir kısım kalmış 28 Şubat kalıntısını nazar dikkatinize arz etmek isteriz. Evet, hür iradeye konulmuş vesayetlerin son bir misaline 13 Mart'taki Teke Tek programında şahit olduk. Altaylı Teke Tek programına Müslim Gündüz Hoca Efendi'yi davet etmesinden rahatsız olan çevrelerin baskılarına dayanamayıp çözümü kendisini nezaket abidesi bir posta bürünmekte ve evine ekmek götürmek derdinde hanımefendilerin arkasına gizlenmekte buldu.
Tabii ehlince bu hemen fark olundu. Öyle ya, bugüne kadar ulusal medyada Müslim Gündüz Hoca Efendi'yi programlarında ağırlayan onlarca medya duayeni hanımlara karşı Altaylı kadar saygılı değilmiş ve bu nezaketi bir Altaylı fark etmiş. Altaylı ve nezaketi bir arada duyunca aç tavuk ve rüyasındaki darı ambarını hatırlatmamak ne mümkün. Hadisenin aslı ve esası şudur ki, üzerinde mutabakata varılmış ve reklamları Habertürk sitesi, radyo ve TV'si tarafından defaatle verilen Teke Tek programı son dakikada bizim tarafımızdan değil, programdan 3 saat önce Altaylı tarafından gerekçe belirtmeden iptal edilmiştir. Değerli basın mensupları, konuyla alakalı ayrıntılı açıklama Aczmendinet sitemizde verilmiştir. Değerli vaktinizi almamak adına ayrıntıları sitemize havale edip efkar-ı ammaya saygılarımızı sunuyoruz.
Avukat Bülent Demir, Müslüm Gündüz Vekili. Değerli basın mensupları, şimdi sizlere 28 Şubat öncesi ve sonrasında müvekkilim Sayın Müslüm Gündüz'e atılan iftiraları çürüten bazı belgeler sunacağım. Sunacağım bu belgeler kesinleşmiş mahkeme kararlarıdır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mahkemeleri tarafından verilmiş ve kesinleşmiş mahkeme kararlarıdır. Bu belgeler devletin mahkemesi olan Malatya 1. Asliye Hukuk Mahkemesi ile devletin en üst düzey mahkemesi olan Yargıtay'a ait mahkeme kararlarını içeren belgelerdir. Biraz sonra tarafımdan sizlere dağıtılacaktır. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, kıymetli milletimiz, bu ülkede ağzı olan konuşuyor. Benim aldığım istihbarata göre diye konuşmaya başlayan ve derin güçler yakınımdır diyen ve kendi kendine paye veren herkes kendi ürettiği dedikodusunu ve iftirasını herkese rahatça yayabiliyor. Hiç kimse de bu işin doğrusu nedir? Araştıralım, devletin ilgili ve yetkili kurumlarına soralım demiyor.
İşte Tamer Korkmaz, bir yazar, uyanıkken rüya gören bir yazar. Bu adam diyor ki, Müslim Gündüz kapısı kırılıp evine girilirken polise nerede kaldınız demiş. Mahkeme soruyor, delilin ne? Tık yok. Ve al sana Yargıtay'dan şamar gibi karar. Davalılar yayında yer alan konuların gerçekliği konusunda bir kanıt göstermemişlerdir. Davacı müvekkili Müslüm Gündüz, davalı Tamer Korkmaz ve bağlı bulunduğu yayın kuruluşu. Yargıtay'ın kararını tekrar okuyorum. Davalılar yayında yer alan konuların gerçekliği konusunda bir kanıt göstermemişlerdir. Diğer yandan benzer haber ve yorumların başka yayın organlarında da yer alması gerçeklik olgusunun kabulü için yeterli sayılamaz. Yayında yapılan değerlendirmelere göre davacı Müslüm Gündüz hukuk dışı ve kurgulanmış bir oluşum içerisinde gösterilmiştir. Bu durumun kişilik haklarına saldırı niteliğinde bulunduğu açıktır. O halde hukuka aykırılığın tespiti ile uygun bir miktar manevi tazminat takdir edilmesi gerekir. Ve bu karar üzerine Malatya 1. Asliye Hukuk Mahkemesi 2009 yılında verdiği kararında Tamer Korkmaz'ın yazdığı haberin içeriği ve kapsam niteliği dikkate alınarak Müslüm Gündüz'ün hukuk dışı ve kurgulanmış bir oluşum içerisinde gösterildiği ve Müslüm Gündüz'ün kişilik haklarına saldırı niteliğinde bulunduğunun açıkça tespit edildiği gerekçesiyle bu yazarı suçlu bulmuş ve 5000 Türk lirası tazminata mahkum etmiştir. Ama dedik ya, bizde adettir. Çamur at, izi kalsın. Mahkeme bu kararı verene kadar yüzlerce adam, akil olduğunu iddia eden yüzlerce adam, gazete, televizyon bu yazarın yalanına ve iftirasına göre yazdı, çizdi, konuştu. Biz sustuk. Şimdi bu adama sorsan muhtemelen şunu diyecek. Bana da bu haberi devletin istihbaratçıları verdi. Devlet her sırrını ifşa etmez. Kusura bakmayın. Kimse kendi yalanlarına şanlı devletimizi alet etmesin. Diğer bir adam, bir siyasetçi, Oğuzhan Asiltürk, dönemin İçişleri Bakanı. O da ayıkken rüya görenlerden, akıl tutulması yaşayanlardan. Diyor ki, Müslüm Gündüz astsubaydır. JITEM'e çalışmıştır. Bizi hallettikten sonra ortadan kaybolmuştur.
Değerli basın mensupları, müvekkilim Müslim Gündüz işçi emeklisidir. 70 yıllık hayatı binlerce şahidiyle ortadadır. Bu nasıl bir İçişleri Bakanı ki ilkokul öğrencisinin bile söyleyemeyeceği yalanı sıkılmadan söyleyebiliyor. Ve bu nasıl bir istihbarattır ki akıl almaz yalanlar üretebiliyor. Buradan Genelkurmay'a sesleniyorum. Necdet Bey, bu adama siz cevap verin. Biz tenezzül etmiyoruz. Biz buradayız. Başka bir adam, Şevket Kazan. O da bakın ne inciler saçıyor. Hani nerede Müslüm Gündüz? Anlaşılıyor ki bu işlerin altındaki isim belli. O da JITEM diyor ve bakın sonra icraatını nasıl söylüyor. Aczmendileri ben talimat vererek içeri attırdım. Kazan'a sormalı. Bu iddialarına ilişkin delilin nedir? Kimdir? Belgelerin var mıdır? Yoksa sen de mahalle kahvesi ağzıyla mı cevap vereceksin? Aldığım duyumlar bu yöndeydi. Bana gelen istihbarat böyleydi. Ben devlet adamıydım. Sırlarım var. Şimdi konuşamam mı diyeceksin? İçeri attırdığın aczmendiler yattı ve çıktı. Ve şimdi buradalar. Ama senin iftiranda olduğu gibi JITEM üyesi olmaktan yatmadılar. Bunu sen de pekala biliyorsun. Diğer bir adam. Adı Zihni Çakır. Ne rüya görüyor bu adam? Aczmendilerin dönemin bir üst düzey kudretli komutanı tarafından memleketlerinden uçakla İstanbul'a getirtilip bir kışlada görevlerinin tevdi edildiğini ve eğitildiklerini, yine bu komutanın emriyle tarikat mensuplarına bir medya patronunun ödeme yaptığı iftirasını atıyor. Şimdi bu adama soruyoruz. Kim bu paşa? Kim bu medya patronu? Açıkla. Yoksa ikisi de Silivri'de olmasın sakın. Yoksa yazdıkların içki sofranızda kurduğunuz hain plan ve hayaller mi? Ya da Hollywood filmi seyredip yattın, rüyanda uyanınca da ilham geldi diyerek kaleme almış olduğun komplo teorilerin mi? Daha bunun nicesini örnek verebilirim. 16 yıldır sizler de okuyorsunuz, dinliyorsunuz, seyrediyorsunuz.
Arkadaşlar, bu ve emsal insanlara son sözümüz şudur. Biliyorsanız konuşun, faydalansınlar. Bilmiyorsanız susun, adam sansınlar. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bu basın açıklamasını ve resmi mahkeme belgelerini şu anda dağıtacağız. Teşekkür.
Orhan, bizim aracın şoförü nerede?